Redyellow T V'den herkese merhaba arkadaşlar.
Dikkat çek.
Bugün ne oynuyoruz? Yine Graves oynuyoruz ama mid oynuyoruz. Karşımızda Yasuo var. Bir kill aldık Yasuo'ya karşı. Güzel. Hareketlere bak Yasuo'daki bak. Oo, Yasuo çok feci.
Takımından biri katledildi.
Yasuo'cum gel gel. Gel onu bana tuttur gel. Yasuo'cum. Gel gel. Hop. Gel lan. Aa. Manamız bitti be. Hop lan bizi alacaklar.
Kanamamı durduracak kadar vaktim yok.
Kaç lan hortum gelme lan. Aman tanrım. Aman tanrım dedi. Aman tanrım dedi. Aman. Lan vur oğlum vur ya.
Devam et. Sadece hedefleriz Zeynep.
Vur lan.
Seriye bağladı.
Hop. Aa.
Var mı?
Aa. Yasuo'can. Çok kötüsün Yasuo. O ultileri, o şeyleri bana atmaman lazım hortumları senin. Hop.
Bir rakip katledildi.
Hop. Hop. Hop.
Bir rakibi katlettin.
Hop. Yasuo ya. Yasuo böyle mi oynayacaksın? Yasuo yapma gözünü seveyim ya. Evet, bir çılgın mid Graves macerasına hoş geldiniz arkadaşlar.
Bu gıdıklayıcı.
Şaşırtıcı değil mi? Çok iyi be. Şimdi gelirler abi. Totemimizi harcamayalım. Şöyle atalım. <laughs> Evet arkadaşlar. İlk itemimizi yapıyoruz. Yasuo'ya dalıyoruz. Bunu alıyoruz. Sonra diğer videoda gösterdiğim gibi bunu alıyoruz. Yani fark etmez. İlk bundan da başlayabiliriz abi. Yasuo var ya karşımızda. Bundan daya gitsin abicim.
Dikkat çek.
Can potu almadım. Niye almadım bilmiyorum. Çünkü param yok. <laughs> Çok iyi be. Arkadaşlar Fiora biraz sakat ama yok. Burada iyi eziyorlar. Süper. Karşı Graves de ne yapmış?
Hep bela.
Abi hiçbir şey yapamamış. Yazık ya. Bir kere ölmüş ya. Abi çok iyi ya. Gel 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 gel. Çok güzel. İkiniz gelin abicim.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Oo. Oo, yes, şeydi. Oo, gözüm karardı.
Bir rakip katledildi.
Çalışmayı seviyorum.
Buraya kadar.
Ama çok kötü bu değil mi?
Seriye bağladı.
Çat! İşte bu!
İkide iki.
Graves'in gücü! Evet arkadaşlar, gördüğünüz çok güzel aldık. Güzel aldık ama az da ölüyorduk be.
Hesabı kapatalım.
Evet. Şöyle bir tane buraya atalım. Şu an arkadaşlar iki tane totemimiz var. Bili- biliyorsunuz değil mi?
Sakin ol orada.
Bu yeni şeyde, yamada. İki totem alabiliyoruz. Totemi yani iki tane totem alabiliyoruz. Çok güzel. Mid'de oynamak için mükemmel. Kardeşim çekil. Çekil, çekil, çekil.
Dene bakalım.
Çekil, çekil. Çekil kardeş, çekil. Çekil. Şöyle bir farm yapalım abi. Şimdi evet, ikinci itemimizi alacağız.
Parlak bir fikrin var mı?
Oh, oh, oh yes baby. Gel bakalım. Çok güzel ya.
Dikkat çek.
Durdurulamıyor.
Ha ha.
Buraya kadar.
Bu muydu yani? Bunu mu yapacağız? Ya bırak bu işleri Graves ya. Ya böyle olmaz abi. Böyle olmaz.
Hesabı.
Huyların çok etkileyici be dostum.
Ne hissediyorsun? İyi geceler.
Yemezler yavru gülü. Gel gel. Ya çok bölümü doldurması sıkıntı ya.
Dene bakalım.
Evet arkadaşlar, diğer bunu alıyoruz. Yasuo'ya cumburlop yapıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu alıyoruz. Biraz da alalım ya. Tabii can.
Kanamamı durduracak kadar vaktim.
Manayı fulle. Kanamayı durduracak kadar vakti yok. Yürü git lan. Evet arkadaşlar, gelin bakalım. Gelin bakalım. Şunu bir, bir alalım.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Of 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 gidiyor abi buraya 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 buraya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, hop. Ağzına verecek.
Var mı?
Gel lan bir ulti at bana lan.
Sence peki?
Ejder'e de öyle bir şey yaparsın.
Ee,
Bir rakibi katledildi.
ne yapacaksın?
Durdurulamıyor. Ezip geçiyor.
İyi be. Mahvettik arkadaşlar ortalığı.
Bir rakip katledildi. Buraya kadar.
Teşekkür edelim.
Kanamamı durduracak kadar vaktim
Aha aha ho ho. Yes baby.
olacak.
Yes. Evet. Tak. Korkma lan ya. Al sana. Al sana. Kaç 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 kaç.
Hep beraber.
Neyse. Fazla girme abi. Evet.
Sakin ol ortak.
Helal olsun bebeği. Ejderhayı aldın kardeşim. Helal olsun. Helal olsun gel. Bak şimdi ne yapacak bak bak. Biliyorum abi sakat iş ya. Bu sakat.
Hesabı kapatalım.
<laughs> Yarıcan. <laughs> Evet abi hangisini alabiliyoruz? bin üç yüze iki bin dört yüz şimdilik.
Dikkat çek.
Bir bin üç yüz yapacağız da. Abi çok kötü Q vuruyorsun ya. Yanlış anlama da.
Bu gıdıklayacak.
Kendini aştı.
Niye geldin önüme durdun be birader?
Çocuk oyunu.
Git. Yürü git. Yürü git. Evet arkadaşlar midden Çılgın Graves mid.
Yanlış anlamayın.
Baltacı Graves değil bu. Ta, pompacı Graves pardon. Evet ultimizi verelim abi. Ulti güçlendirmezsek olmaz.
Bir rakip katledildi.
Oh yes. Oh, çok kötü. Gel.
Rüzgarımı hisset. Parlak bir fikrin var mı? Devam et. Hareketlerini severim. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Ne hissediyorum? Dene bakalım. Yalnız.
Dur. Burası benden sorulur kardeş.
Devam et. Hareketli hedefleri severim.
Kaç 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 kaç.
Yapacak kadar vaktim yok.
Takımından biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şeyi vurmasaydı onu alıyordum ben.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Oyun oynayacak.
<laughs> Ya. Gel buraya gel. Gel vur, vur bana. Vur bütün Q'larınla vur.
Sence blöf mü yapıyorum? Hep bela.
Ha? Ne oldu yavrum? Ne oldu yavrum? Gel.
Hesabı
Gel bana, gel bana, gel bana, gel bana. Gel bakayım.
dikkat.
Al işte bu. İşte bu. Evet arkadaşlar, çok iyiydi.
Bu bitireceğim.
Helal. Her zamanki gibi bunu arkadaşlar unutmuyoruz. Cam potumuzu alıyoruz.
Parlak bir fikrin var mı?
Ee, ve devam ediyoruz. Çizmeye alacaktım ama çizmeye yetiştiremedik. Midi korumaya devam ediyoruz. Her zamanki gibi sıfırdayız şu anda. Evet. Kim gelebilir? Yasuo kardeş.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
sekiz level daha ya. Görüyorsunuz aradaki fark bu yani. Şu an bana ulti atamadığı için şu an içi içini yemekte. O ulti yersem herhalde.
Çocuk oyuncağı.
Ha? Evet.
Aa gel vurdu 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 vurdu. Vallahi vurdu.
Işıklar söndü. Yolun sonu.
Nereye gidiyorsun lan?
Yeni olur.
Kulen yerle bir oldu.
Şanslı mı hissediyorum?
Bir rakip katledildi.
Daha yaptı.
Destan yazdı.
Hesabı kapatalım.
Yaptı. İki tane totemimiz olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Bu tarafa of ne vurdu be lan, o benimdi lan. O benimdi lan. Bir bu tarafa bir bu tarafa atalım.
Sence jest mi yapıyor?
Dibinden vurduk mu daha güçlü vuruyor arkadaşlar. Saçmalar tek hedefe. Daha güçlü vuruyor. Şöyle vuralım. Gördüğünüz gibi daha güçlü bir şekilde.
Yolun sonu.
Dibime yanaştıkça Yasuo geleceğini biliyor.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Çocuk oyuncağı.
O nasıl ultiydi ya arkadaşlar. Güzel var oyna ya.
Biraz.
Destan yazdı.
Dene bakalım.
Katledildi.
Oh yes. Baroncuk.
Ne hissediyorum?
Lan.
Yeni olur.
Bir rakip katledildi.
Evet, yes baby. Yes baby. Hop. Hop. Hop hop hop.
Kanamamı durduracak kadar bak.
Sen gel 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 gel. Gel lan gel lan gel lan buraya.
İyi geceler.
Al al al.
Rakibi katledildi.
Al.
İkide iki.
Al. Gel lan buraya. Evet arkadaşlar, ikinci itemi almaya gidiyoruz.
Oyun oynayacak var.
Ama nerede gideceğiz? Burada gideceğiz.
Bir rakip katledildi.
Evet, teşekkürler.
Evet arkadaşlar, bunu aldık. Çizmemizi aldık. Yanına ne alacağız? Yanına şunu gideceğiz de abi.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Şunu gerek yok. Ya çizmeyi alamıyor muyum ya? sekiz yüz. Abi elli bir nedir ya? Sat abi. Şansını şöyle. Evet. Çok iyi be.
Hep bela.
Geri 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 geri. Kaç kaç geliyorum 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 geliyorum. Oradan gitme, kule altı. Kulenin altına lan, kulenin altına, kulenin altına lan.
Dikkat çek.
Destan yazdı.
Parlak bir fikrin var mı?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kanamamı durduracak kadar vaktim yok.
Takımından biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle
Hücumda vurduk mu her zaman oluyor.
seriye bağladı.
Görüyorsunuz. Yani jungle bile yapılır.
Buraya kadar.
Düşünün yani, minyonları ataküte itiyorsunuz. Şeyleri, e, jungle farmlarını
Takımından biri katledildi.
Hep bela.
örneğin şu mavide göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Hop hop hop, vurmasına bile rakibini görmeden hop böyle.
Oyun oynayalım.
Çok iyi be.
Seriye bağladı.
Onu zaten alırdınız. Benim uğraşmama gerek yok. Ben yeterince almışım. Şimdi mavimiz de var. Bakın şimdi ne yapacağız? Aa.
Devam et. Teşekkür edebiliriz.
Buraya kadar.
Ha.
Bence
Al lan.
Bir rakibi katlettin. Destan yazdı.
hesabı kapatalım. Parlak bir fikrin var mı?
Destan yazdı.
İşte bu. Sen kimle şey yapıyorsun lan? Dıngo. Evet arkadaşlar. Şimdi ee, zırh delme. Bu itemi alacağız abi. Bak bunun da ne var? Ee, yani zırh delme ile beş yüz can farkı falan filan.
Oyun oynayacak.
Yani can değerinin altındaki rakiplere inanılmaz derecede hasar veriyor. Yani şey pardon, senden yüksek can değerinde olan rakipleri hasarı çok veriyor.
Katledildi.
Şimdi nasıl? Diyelim elli canım var. Karşıda beş yüz can var.
Kulen yerle bir oldu.
Ee, Gel bakayım böyle.
Bir rakibi katlettin. Destan yazdı.
Bu gıdıklayıcı.
Gel. Ha.
Dene bakalım.
Destan yazdı.
O beni alacak da ben de göreceğim de. Oh yeah. Baron gelmiş arkadaşlar. Baron gelmiş arkadaşlar. Durun abi. Başıma ben ne yapayım hani, sen yardım istiyorsun anladım ama.
Şanslı mı hissediyorum?
Adam burada kovalamaç yapıyor. Sakin ol dostum, ölmeyesin ha. Aa!
Katledildi. Takımından biri katledildi.
Seni kurtarmak isterdim ama canı onun da boşa harcamayayım. Bir şey olmaz.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri katledildi.
Gel lan gel. Yes baby.
Dene bakalım.
Nereye atıyorsun ya?
Takımın inhibitörü havaya uçurdu.
Yanlış ata oldu. Fırladı. Yapmaya çalışıyorum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Oyun oynayacak vaktim.
Buraya kadar.
Evet arkadaşlar, tekrar zafer. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Unutmayın lan. Graves'te gelirim. Pompacı Graves.